Merhaba arkadaşlar. Saat 9 ve biz yarım saat sonra hastaneye gideceğiz. Neden hastaneye gideceğiz? Çünkü benden kan alacaklar, serum takacaklar ve MR'a gideceğim. Neden bunları yapacağım? Çünkü arkadaşlar yarın ameliyata gideceğim. <laughs> Neden ameliyata gideceğim? Çünkü benim sol bacağımda arkadaşlar kemiğimde hani olmaması gereken bir şey çıkmış. Ameliyatta onu alacaklar, açıp onu alacaklar ve geri dikecekler. Ben de bunu size paylaşmak, çekmek istedim. İşte dediğim gibi birazdan hastaneye gideceğiz. Orada da zaten hep çekeceğim. Hatta ameliyatta biliyorsunuz narkozla alacağım. Ameliyattan çıktıktan sonra falan ablam beni çekecek. Bu videonun güzel olacağını düşüneceğim. Umarım beğenirsiniz. Görüşmek üzere. Şu anda arabadayız ve hastaneye gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi geldik ve içine gireceğiz. Arkadaşlar hastaneye geldik ve şu anda annemle babam kaydımı yaptırmaya gitti. Ablamla biz de burada bekliyoruz ve sonra galiba MR'a gireceğim. Arkadaşlar 4 tüp kan aldılar. Hiç hem de hiç ağlamadım. Şimdi MR'a gireceğim ve onu bekliyorum. Tabii ki de şaka yaptım, ağladım. Yani 4 tüp aldılar. Annemle babam bir tüp dedi. Onlar 4 tüp aldılar. Arkadaşlar dün zaten çekmedim çünkü hastaneden sonra hemen eve geldik. İşte uyuduk, kalktık. Bugün de ameliyat için hastaneye gidiyoruz. Hastaneye geldik ve odamıza da yerleştik. Ablam saçımı ördü. Ben de şimdi sizlere odamı tanıtacağım. <clears throat> İşte zaten biraz da marka falan takarlar. Burada onun için böyle şeyler, aletler. Sonra burası benim yatağım. Burada bir sandalye var işte. Burada da böyle eşyalarımız var. İşte benim eşyalarım, kıyafetlerim, toka, tarak falan var. Burada da televizyon ve lavabo var. <laughs>
Orada da klozet var.
Evet. <laughs> Evet abla kapayabilirsin. Ameliyat için böyle bir bileklik verdiler. <laughs> Bir doktor geldi. Böyle bir hani sol bacağıma böyle bir şey yazdı. Çünkü sol bacağımdan ameliyat olacağım. Ben de arkadaşlar burada yatağımla oynuyorum.
Aa, bu içe giriyor. Oh, rahat oluyor. Dindirelim. Gidiyor. Bence bu kadar. Çok alçakta bunalıyorum arkadaşlar. Tamam. Düşünün abi. Bunu bence nasıl düz yapacağım ben? Ama bence böyle iyi. Şimdi arkadaşlar bu ilacımı içiyorum.
Yanındayız.
Ey, çok iğrenç.
Şimdi odaya geldik. Çılgın. Neyini?
Hemen gelsin, babasını istiyor.
TC kimliğini istiyordur.
Tamam, ben WhatsApp'tan atalım. Ben WhatsApp'tan güzel şeyler düşünelim.
Altıma şuraya yastık
Şey akmamış ama.
Ne yapalım? Yastık mı koyalım?
koyalım.
Yastık.
Hiç kan akmamış.
Çekip yastık.
Buna yastık mı koyalım? Ne yapalım? Söyle sen bize.
Ne istiyorsan bize söyle.
Bunu alıp buraya yastık koyun.
Hayır başka yastık getireceğim ben, tamam mı?
Söylesene hemşireye. Bir
Evet.
Hadi.
sorsana konabiliyor mu? Bence.
Nisanur kaşımamı ister misin kolunu?
Bir dakika şöyle çıkalım da şuna.
Ha?
Gel Eda. Geliyorum kızım.
Bırak deyince bırak de, tamam mı?
Hadi.
Bak baygınken bile Nisa şuurunu kaybetmiş, tipi kaymış, poz veriyor bana.
Anne yemek.
Nisa'nın kuzeni Didem ve Erdal.
Ve hiç kimse.
YouTube'a mı açacaksın oğlum?
Hı hı.
Annem.
Nisa yemeğini yiyor. Nasılsın Nisoş?
İyiyim. Ama sadece bacağım birazcık acıdı, o kadar. İşte onun için ağrı kesici taktılar. Ve ağlaya ağlaya gitti.
Bakalım. Evet.
Bir de kalp atışıma bakıyorlar.
Bakalım.
Görünmüyor.
Kamera böyle.
Nana.
Çiçeğini göster bize.
Burada da yazıyor ki <clears throat> geçmiş olsun Nisoş'um.
Bakalım.
Evet. Babanın hediyesini istiyor musun açmak?
Evet.
Hı?
İstiyorum.
Baban gelince mi güzel değil mi?
Çok güzel.
İsmini ne koy? Koyamam ismini.
Çok sağ ol baba. Çok güzel.
Ya.
Hoş geldiniz.
Geçmiş olsun.
Zeynep. Geçmiş olsun Nisa.
Geçmiş olsun Nisa. Teşekkürler.
Ay ağlayayım.
Ağla ağla tamam. Sarıl öp öp öp. Elif sarılın öpebilirsiniz.
Ay.
Oy ağlama kuzum.
Bir dakika yavaş girelim.
Ne olur ağlama, tamam mı?
Nisa ne oluyor?
Ay duygulanıyorum ya.
Ya. Ağlama tamam mı? Ağlama Nisa. Ağlama.
Doraemon Kalp Devri Macerası 22 Temmuz'da sinemalarda.
Ağlama ne?
Böyle gidiyoruz şu an. Aynen.
Nisa bak, Sefa Çınar da geldi senin için.
Ya.
Bir dakika Elif, Elif bizim şey nerede?
Anne ben hep böyle mi duracağım şimdi?
Ben aldım.
Şu pembeyi mi alsam maviyi?
Çünkü sabah ben yoktum, o yüzden yapamam.
Ben şöyle maviyi bir alayım.
Bu sana birinci pankartımız.
Bir de Meriç'i tanıyorsun galiba. Meriç de çok yardım etti. O da gelecekti ama işi varmış, o yüzden gelemedi.
Evet, diğer.
Okuyayım. Benimki biraz küçük ama.
Çok tatlı. Getiremedim. Ne yapayım, ben sabah hastaneye gitmiştim
Burada da var.
Bakayım seninkine.
ya.
Az. Olsun. Çok teşekkürler.
Böyle ben hepsini arkaya koyarım onların şimdi.
Aynen.
Tabii olsun önemli.
Çok teşekkürler.
Bu Elif buldu bunu. O yüksek hayal gücüyle.
Evet. Çok teşekkürler kızlar.
Sefa yok.
Açıkçası en güzeli bu olmuş.
Yeni Meriç'imiz.
Çok güzel.
Bence bana göre en güzeli bu. Arkamda dağ gibi kankalarım var yazıyor.
Hepsi güzel, hepsi. Evet, evet çok güzel.
Aynen, hepsi çok güzel. O zaman aynen bizim hediyelerimiz var.
Bir de bizim hediyelerimiz de var. Aynen, bizim üçümüzün bir hediyeleri var.
Ben alamadım.
Benim tek.
Benim tek. Hayır, önemli değil.
Bizim benim takımı çok tatlı ya.
Ben ama dışarı çıktığında giyersin yine.
Ve süper golcüler en sert takım olacak.
Kelebeğim.
Teşekkürler.
Bir futbol haftası daha
Bakayım.
Abla bak.
Bakayım. Aa, çok güzel.
Çok ince arkadaşlarım.
Al bak bizim gördüklerimiz derken.
Aa lütfen.
Tamam.
Olmaz.
Bir dakika. Şimdi Enes strese poşetini vermiyorum.
Sağ ol.
Bu da Sefa Çınar'ın hediyesi.
Marka verelim. Bir de siyah bantla bir kızın saçı.
Arkadaşlarım bu sabah yine beni ziyarete geldiler. Canım sıkılmasın diye beni tek bırakmıyorlar. Bunlar da arkadaşlarım.
En son.
Herkes.
Merhaba.
Biyopsi.
Evet.
Daha hepsine eğrili büğrülü böyle ödemler çok fazla.
Yusuf ve Burak arkadaşım da geldi.
İşte o yüzden de MR'da da çıkmamış o işte çat.
Şiş orası tabii.
Evet, neredeyse onu diyor MR'da tümör zanneder.
De biraz.
Burada mı acaba?
İki kart çektik var. Bir tane mavi dört geldi.
Sen de.
Arkadaşlarla Uno oynuyoruz.
Bir tane mavi dört geldi, bir tane yeşil geldi.
Merhaba.
Merhaba. Selamun aleyküm, kanala abone olun.
<laughs> Evet, bende mi?
Evet
Hayır
Evet, sende.
sende.
ben de.
Evet sen attın. Ay sen iki kart çektin.
Atmadım.
Bir kart çekseydin atabilirdin.
Ha doğru.
İki kart çektin sende.
Eda abla tanıt herkesi ya.
Bende.
Bak Nisa'yı da tanıt. Ayıp oluyor böyle.
Döndürüyorum. Döndürdüm. Ben
Ne veriyoruz böyle oraya gitmek için?
Taksi! Taksi!
Para nedir? Para nedir? Oha ya!
Gitmeyecek.
Pasta! Bir de aynı şekilde bir bunu.
Niye? Olur mu öyle hatıra Nisanur'a gel.
Sokmadı.
Ben
Ama ben seni sokabilirim.
Bir de şey
Ne?
Bravo gözüm.
neli site?
Eğlenceli.
Hayır, ne var bizim sitede?
Giymişsin ya.
Sokak var, ne var?
Havuz, cadde.
Hayır, başka bir şey var bizim sitede.
Güzel ya.
Var.
Bizim sitede ne var?
Hayır.
Ne bizim sitede?
Blok, yeşillik blok, daire ne?
Ya yeşillik yani, onu biraz çekelim.
Bahçe, bahçe.
Hadi bahçe. Ne yazdım bu arada?
Seni çok seviyoruz.
Seni çok seviyorum, geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Tamam.
Kalem isteyen.
Bir istiyorsanız şuraya yazabilir miyim?
Ben Nisa şuraya yazabilir miyim?
Şuraya.
Hı hı.
Ver.
Buraya. Banta yazma.
Hadi anne.
Anne, bantay bir şey olur mu?
Anne hemen ver bana yemek ver.
Banta yazalım mı?
Yemek mi?
Merhaba. Bir dakika.
Yemek.
Anne banta.
Bizim markete.
Abla banta.
Nasıl çıkıyor buradan?
Sarı da var.
Buradan. Sarı ama görünmeyebilir.
Nereye yazacağım?
Buraya yazabilirsin, sonra koyayım.
Al. Ha, tamam.
Özür dilerim.
Buraya sakın yazma.
Tamam.
Bak şuraya yazabilirsen.
Aynen Yusuf.
Şuraya.
Önde.
Aa, şurada yok, orada pamuk var. Merhaba.
Oğlum çok korkuyorum ya.
Benim adım Tuğba.
0 kilometre bir araba alırım. Kalıyorum. Seni döverim Sefa, videoda kendimi 0 kilometre.
Evet. Arkadaşlar ameliyat olalı 2 hafta geçti. Uzun bir süre yürüyemeyeceğim. Değneklerle yürüyeceğim. Ben de arkadaşlar size son olarak hediye köşemi tanıtacağım. Burada bana sitedeki arkadaşlarımın benim için hazırladığı pankartlar var. Burada da benim geçmiş olsun çiçeklerim var. Arkada papatyalar, önde 2 adet güllerim var. 2 hafta geçtiği için tabii ki de soldu. Bunlar da çiçeklerimin içinden çıkan kartlar. Bu da benim ayım. Ortasında Love Me yazıyor. Ayaklarında da Kiss Me yazıyor. Bir misafirimiz gerçek Paris'ten böyle bir Eyfel Kulesi getirmiş. Bu da büyük bir Eyfel Kulesi. Bu da Kapadokya arkadaşlar. Bu da böyle bir çok tatlı hediye. Ve son seri Monster High. Sonra böyle bir çantası var. Böyle öne gülen yüz, arkası ise üzgün yüz. Böyle koyalım. Sonra böyle çok güzel, rengini çok beğendim. Böyle bir tarağı var. Burada da günlüğü var. İsmi Kiyomi'miş Monster High'ımızın. Ve bir de böyle bir bebek geldi. Ve burada da böyle çok tatlı bir sırt çantası var. Burada da Frozen'ın duvar dekorasyon seti var. İçinde 12 parça varmış. İşte burada isimleri yazıyor. Elsa, Anna, Olaf, Sven. Burada da böyle Melek Kedi dergisi var. Bana hediye gelen. Ve derginin içinden böyle bir oyun makinesi çıktı.
Sonra içinden böyle çok tatlı stickerlar ve iki tane böyle boyama defteri. Bu da bana geçmiş olsun hediye sepeti. Hatta bana bunu alan kişi de hediye sepeti diye verdi. Böyle çok tatlı bir taç var. Sonra böyle 3 tane toka var. Böyle kalpli, kızlı ve böyle kurdaleli. Sonra Arkonem'in yoğun bakım kremi var. Sonra Winx'li çocuk diş macunu. Böyle diş fırçası var. Rexona'nın böyle deodorantı var. Çok güzel kokuyor. Ve Pepeli sabun, çorap ve iki tane pembiş el havlusu. Ve çanta da böyle çok tatlı bir çanta. İçi oldukça büyük. Instagram'dan, Snapchat'ten geçmiş olsun mesajları için çok teşekkürler. Uzun süre video çekemeyeceğim, ayağa kalkamayacağım için. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.